Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok değişik ve yani Türkiye'de yapılmamış bir şey sanırım. Ölümsüzlük totemiyle ölmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet biliyorum bunun imkansız olduğunu düşünenler var ama bir imkanı var. Onu en sona saklıyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu hiç atlamadan çok, çünkü çok güzel üç dört tane deneyimiz olacak. En sondaki en sondaki deney de çok güzel olacak arkadaşlar. O deneyle ölebiliyoruz ama belki ölmeyiz, bilmiyorum tam olarak. Şimdi hedefim arkadaşlar yaklaşık bir beş yüz yuk-, beş yüz blok yukarıya çıkıp oradan kendimi atmak. Ya ölmeyeceğimi biliyorum. Çünkü yani oyunun sonuna kadar gelseniz yukarıdan yine ölmüyorsunuz arkadaşlar. İmkansız bir şey. Ama deneyelim. Belki bir şey olur. Belki ölürüz. Ölümsüzlük totemiyle ölmek imkansız değil. Bence. Göreceğiz arkadaşlar. Şimdi sessiz sessiz çıkıyorum yukarıya. Bayağı da şey uzun. Videoyu da arkadaşlar siz böyle çıkarken ben şey yapın. Kaydırın. Gidin abone olun gelin. Yani emek sonuçta arkadaşlar. Şu video dört buçuk dakika ya. Ben bu videoyu çekmek için arkadaşlar yaklaşık bir yarım saat uğraşıyorum. Neden? Çünkü yani edit, kurgu, ayrıyetten başka bir şey çok masraflı arkadaşlar. O yüzden git, beğen, gel. Abone ol. Aboneysen zaten sıkıntı yok. Evet. Şimdi yukarıya hızlı bir şekilde tekrardan kaldığımız yerden çıkıyoruz. Bayağı çıktım herhalde. Arkadaşlar şimdi dürbünle yere bakmayı deneyeceğim. Ya, ya aşağı indim sandım. Tamam değil mi? Okey. Güneşe mi baksak ki? Dur bir yere bakayım önce de. Bir şey gözükmüyor. Şimdi güneşe bakalım. Aynen bakayım bir, yok. Bir şey gözükmüyor. Ya düşeceğim diye korkuyorum. Buradan düşersem ben geri çıkmam bu arada. Çıkıyoruz. Hala. Arkadaşlar birazdan atlayacağım. Elytra ile buradan atlasam ne güzel olur ya. Evet. Hazırsanız başladık. Atlıyoruz arkadaşlar. Atlıyoruz, atlıyoruz, atlıyoruz. Burada buradaki dondursam şu an ama dondurmayacağım. Atlıyorum arkadaşlar. Dondurmadım. Dondurmadım. Çünkü öleceğimi biliyorum. Ölmedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir dört yüz beş yüz blok yukarıya kadar çıktık herhalde arkadaşlar ve ölmedik. İmkan o ne lan? Ölmemiz imkansız arkadaşlar. Evet, şimdi lav testimiz. Lavın içine totemle gireceğim. Evet, ölmedik gördüğünüz gibi. Hatta artık lavın içinde yüzebiliyorum. Lavın içinde banyo da yapabiliyorum. Bakın atlayacağım şimdi. Hop. Lavın içinde deniz. Çok güzel. Bakın lav. Yani kim yapabilir ki böyle bir şeyi? Evet. Şaka bir yana arkadaşlar yine ölmedik. Hedefim ölmekti.
Bekleyin bekleyin. Akşam oluyor hafiften. Suya gireceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bekleyeceğim. Siz beklerken ben burada aşağıdan like, abone ol tuşlarına basın. Bu videoyu viral yapın. Bunun ikincisinin gelmesi istiyorsanız da ölümsüzlük totemi gibi öldürmeyen setler ya da elmaları da deneyebiliriz. Mesela altın elma, golden apple yani büyülü elma. Ondan sonra ya bir sürü şey var işte. Şimdi evet. Hop güzel. Ölmedik. Evet. Bekliyor, bekliyordum zaten ölmemeyi arkadaşlar. Şimdi final şeyine geliyoruz. Kill çekeceğim arkadaşlar. Kill. Çekiyorum hızlıca kill'i. GöktugRL senin. Tam kill yazdıktan sonra niye gelirsin ki? Yazmadan gel. Allah'ın cezası ya. Neyse. Zaten R'yi yalnız yazmıştım. Kill GöktugRL sıfır. Hop. Evet, öldüm. Ölümsüzlük totemiyle arkadaşlar oyunda kill çekerseniz garanti ölüyorsunuz bu arada. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atın, abone olun, bildirimleri falan açın. Yani bağlantıyı falan kopyalayıp TikTok'unuzda paylaşabilirsiniz, Instagram'ınızda paylaşabilirsiniz. Ne bileyim, belki bir Twitter'ınız hesabınız varsa gündem olabiliriz. Belki bir Instagram storiesi. Yani yapın kafanıza göre arkadaşlar, videoyu paylaşın. Facebook grubunuz varsa atın. Sizin için topladım. Arkadaşlar bu arada burayı bozmayacağım. Buraya bir şehir yapmayı düşünüyorum. Yani şehir derken köy tarzı bir yer yapacağım. Yani mini bir minimal.